Sen Çal Kapımı dizisindeki performansı ve Kerem Bürsin ile yaşadığı aşkla dikkat çeken oyuncu Hande Erçel'in, yıllar önce, Çılgın Dershane Üniversitede dizisinde, Meryem karakterine hayat verdiği ortaya çıktı. Erçel'in yıllar önceki estetiksiz hali dikkatlerden kaçmadı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hande Erçel'in, Çılgın Dershane Üniversitede dizisinde dans ettiği görüntüler gündem olurken, estetiksiz halini görenler şaşkınlığını gizleyemedi. Rol aldığı dizinin çekimlerinin bitmesiyle soluğu tatilde alan 27 yaşındaki Erçel'in yıllar önce yaptığı iş, hayranları tarafından paylaşıldı. Instagram'da 24 milyonu aşkın takipçisi olan güzel oyuncunun 2012 yılında, henüz 18 yaşındayken bir magazin programında sunuculuk yaptığı da biliniyor. Erçel'in programdan görüntüleri ve Murat Dalkılıç'ın eski eşi Merve Boluğur'un haberini sunarken yaşadığı dil sürçmesi, sosyal medyada büyük ses getirmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.